Merhabalar. Öncelikle adım Faruk. Ben de şöyle bir sonuç aldım. Onu paylaşmak isterim. Onun heyecanı içerisindeyim daha doğrusu. Benim sağ ayak parmağımda nasır vardı. Küçük serçe parmağında. Bu sürekli devam eden bir durumdu. Bununla ilgili açıkçası bir sonuç da alamadım normal durumlar için. Ben X-Pain ürününü önce inceledim, işte baktım falan, konuşacağım. Ben inanmadım yani. İnanmadan kullandım. Düzenli olarak bir ay kullandıktan sonra %95 oranında sonuç aldım yani. Çok ufak bir kısım kalmış ki hala da kullanmaya devam ediyorum.
Ayaktaki sistem.
Amaç %100 tabii. Ayaktaki o nasırı komple bitirdi yani. Ben ondan dolayı da açıkçası çok da şöyle kullandım.
Nasıl kullandınız?
Kullanmadan önce bir araştırdım. Sponsoruma da bir danıştım bunu nasıl kullanmam gerektiğini. Nasır olan bölgenin etrafına normalde küçük bir parçasını parmağın şurasına şöyle yuvarlak şekilde yapıştırdım. Kalan diğer büyük X-Pain bandını ise ayak şu bölgeye klasik bir şekilde yapıştırdım. Yarısı ayak altına gidecek şekilde, yarısı üstte kalacak şekilde yapıştırdım. Düzenli olarak ama kullandım.
Ne kadar sürdü?
Bir ay boyunca kullandım.
Bir ayda sonuç aldınız.
%95 neredeyse gitti. Ufak tefek bir kısım kalmış. Onu da hala kullanıyorum ki amaç komple %100 olsun sonuç.
Süper. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederim.